Ahmet Çakar bakalım o görüntüde ne diyecek?
Gel bakalım.
Dur dur, bekle bekle bekle.
Gel bakalım.
Sarstım Reyna'yı. Reyna'yı sarstım.
Benim de sarsın be.
Ha, iyi bari.
Reyna smoke'ta.
Reyna smoke'ta mı?
<laughs> Öyle yapacağım zaten, kurdum diyeceğim. Lan!
Adam mı var? NT oğlum. Ne oldu ya? Yani.
Lan adam var! Oğlum niye shift'le gelmiş o buraya?
Ne yapıyorsun ya?
Tuvalet ananas das.
Gibi duruyor.
Tuvalet.
Tuvalet tuvalet tuvalet. Ananas ananas ananas.
Das das das.
Das das das. Body bu arada. Ah!
Oğlum ne bağırıyorsunuz? Öldü.
Enti enti.
Oğlum bir Bir sessiz olun, adam oynasın lan.
Burada enti. Enti.
Bir anda ben dedim hamileyim.
Bu bombayı attıran orospu çocuklar.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Helal be oğlum. Fevolost götlerine sokun.